Herkese selamlar. Bugün yine çok güzel ve kolay bir çalışma ile karşınızdayım. Minik kelebeklerimiz, birçok yerde kullanabilirsiniz bunları. Şöyle yakından. Çok pratik, gerçekten herkesin kolaylıkla yapabileceği bir kelebek modeli. Hemen başlamak istiyorum. Yine koton bir ipimiz var. Nasıl evdeki ipleriniz nasılsa onları değerlendirmek için çok güzel bir yöntem. Ben yeşil renk kullanacağım. Evet, şimdi 0 numara tığımız var. Ve şu orta kısmındaki siyahlığı yapmak için siyah renk ipe ihtiyacımız var. Evet, hemen başlayalım. Evet. İlk olarak 6 tane zincir çekeceğiz. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 tane zincir çektim ve şurayla hemen ilmek kaydırma ile zincirimi halka şekline getirdim. Şimdi ipimi hemen ne yapıyorum? Uzatıyorum. Tığıma ip doladım. Şimdi şu en başta doladıklarımızı saymayacağız. Şöyle olanları sayacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 8 tane olunca tığıma ipi alıyorum ve içinden geçiriyorum. Şu şekilde kapatıyorum. 1, 2 ve 3. 3 tane zincir çekiyorum. Yine bu halkamın içinden geçirip kaydırma tekniği uyguluyorum. Hemen ne yapacağız? Yine ipimi uzatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 8 tane olunca içinden geçirip şu şekilde kapatıyorum. Yine 1, 2, 3. 3 tane zincir çektim. Halkamın içinden geçirip tığımı ilmek kaydırma yani CC tekniği ile kapatıyorum. Hemen devam ediyorum. Yine ipimi uzatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. 9 tane olunca hemen tığımın içinden geçirip kapatıyorum. Burada iki tane ilk yaptığımız şu kısımlar 8 olunca çektik. Şimdi son 2'yi, yani bu alt kısmını, şu üst kısımları 8 tane olunca çektik. Şimdi bu altları da 9 tane olunca kapatacağız. 9 tane olduktan sonra yine 1, 2, 3. 3 tane zincir çekiyorum. Halkamın içinden geçirip ilmek kaydırma yapıyorum. İpimi yine uzatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. 9 tane olunca tığıma ip alıyorum. İçinden geçirip kapatıyorum. Yine 1, 2, 3. 3 tane zincir çektim ve halkamın içinden geçerek ilmek kaydırma ile kapatıyorum. Bir tane de zincir çektim şöyle sabitlemek adına. Hemen ipimi kesiyorum. Kelebeğimizin ana gövdesi hazır. Hemen bu şekilde, yani ortalama ne kadar? 40 santim civarında siyah bir ip kesiyorum. Kelebeğin ortasından sarmaya başlayacağım. Şu şekilde koyuyorum. Sarıyorum. Hafif sararken şöyle çektirelim.
Birkaç tur bu şekilde devam edelim. En son düzeltiriz şöyle. Yeterli olduğunu düşündüğünüz vakitte sarma işlemine son verebilirsiniz. Hemen şuradan bir düğüm atıyorum. Bir tane daha. Bu çok sevimli minik kelebekleri birçok yerde kullanabilirsiniz. Anahtarlık olur, çanta süsü olabilir, dekoratif amaçlı. Arkasına mıknatıs yapıştırıp buzdolabı süsü olabilir vesaire. Fazla ipimizi keselim. Evet. Şöyle hemen. Evet, bu güzel kelebeğimiz hazır. Siz de dilediğiniz renklerde, şöyle dilediğiniz büyüklükte aynı sayılarla örerek bu güzel kelebeklerden yapabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Yorum kısmına da soracak bir şeyiniz olursa lütfen oraya da yazabilirsiniz. Bize ulaşın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.